Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sağ, Minecraft sahada survival oynuyoruz. Yanımda Timur var.
Merhaba.
Ne?
Benim çok sesim çıkmıyor. Benim bağırmam değil. Mehmet.
Efendim.
Ağaç kazıyorum ben.
Tamam, ağaç çok sesini çıkar lan biraz.
Tamam.
Tamam koçum.
Tamam. Dur lan.
Ben ki ne yapıyor? Ne oldu?
Yanlışlıkla onu koydum. Sen uzakta mısın?
Yo, yani arkamdayım. Ağaç kes, ağaç kes, ağaç kes. Ondan sonra şey başlayalım.
Ben crafting table yaptım.
Yap bir tane. Bir, bir tane yap ha, chest'te.
Yaptım.
Chest yapma şu an. Pickaxe, balta falan yapalım.
Tamam, ben kılıç da yaptım.
İkinci kıl ya kılıça gerek yoktu neyse.
<laughs> Balta yapayım o zaman ben.
Arkama ne vuruyorsun?
Ah anam.
Al işte ya.
Ben ben balta da yaptım. Bak ben balta yaptım. Ben balta yaptım.
Piu. Tamam, benim benim yirmi dört tane odunum var. Biraz daha kazacağım. Onlarla bir tane stick yapacağım.
Oğlum sende şey balta yok mu?
Dur, yapacağım baltayı.
Ben yaptım. Vereyim mi?
Yok, istemez.
kırk
Şimdi ben kazacağım hepsini. Bu, bu survival çok eğlenceli olacak ha. Değil mi?
iki. Evet.
Çok, zaten çok fazla sürmeyecek. Arkadaşlar dört gün sonra ben gidiyorum Timur'la. dört gün Timur, Timur'la oynayacağız. O da bana gelecek. dört gün sonra Tuna'nın başı. Tuna'nla arkadaşımla çekeceğiz videoyu.
Sonra sen hiç Antalya'ya gelmeyecek misin artık?
Yok, gelmeyeceğim.
Ben sizi o zaman ziyaret ederim.
Gelirsin Tekirdağ'a uçakla.
Tamam, ben bir sürü şey yapabiliyorum ya. Crafting table nerede?
Ne crafting table nerede?
Crafting table nerede?
Bilmem. Aa, şu benim arkamda dur. Şunu kazayım mı?
Nerede oğlum? Sende mi?
Yo, dur şurada dur.
Ha, nerede?
Takip et beni.
Nerede?
Takip et beni, bak burada. Ne yapacaksın?
Tamam ben ya.
Bir de skin çok güzel ha, değil mi?
Ben blok yapıyorum. Chest'e yaptım.
Yap. Pumpkinleri alalım, onunla ışık yaparız. Pumpkinleri de al ha, bal kabak, bal kabaklarını da al.
Bak ne yaptım.
Ne yaptın?
Chest yaptım.
Ya Larget, niye chest yapıyorsun? İçine bir şey koyma şu an.
Blok yapıyorum ben o zaman.
Oo, ölüyorum lan ben. Difficulty al, çıkardın altı değil mi? <laughs>
Dur ben ne yapabilirim? Savaşalım mı?
Ne savaşması ya?
Ben savaşmayı çok seviyorum. Hep emirli. Demiri kas sen. Taş kılıç yaparız.
Tamam.
Demirler nereden çıkıyor? Ben hep mağaraya gidiyorum, çıkmıyor. on iki nokta bir yükleyelim sonra.
Oo, demir. Niye?
Açlık var, eğilme var.
Doğru. Sonra yükleriz.
Hani hızlı koşabiliyorsun orada söyleyeyim.
Arda, arda arda üç bölüm çekeceğiz. Yani yirmi dakika oynayacağız. Çekelim arda arda iki bölüm. Bir tane bunu yükleyeceğiz.
Ha.
Bir tane daha çekeceğiz. Hadi.
Alo.
Alo, vurma vurma. Dört buçuk, üç buçuk kalbim var.
Ezik ya.
Üç buçuk kalbim var.
Al sana kılıç yapıyorum.
Yapma yapma yapma, kılıç istemiyorum ben. Odun harcama.
Aa, odun harcanmaz. Lan benim benim yerime ne gel? Koyun! Koyun koyun yatak yapalım.
Koyun nerede? Nerede? Nerede?
Koyun buldum.
Aldın mı?
Aldım.
Yatak yaparız.
Üç tane gerek ama.
İki tane yatak yapar.
Alamadım.
Allah senin belanı.
Dibe mi düştü? Nereye? Neyse artık ya. Öf. Sorun değil yani, değil mi? Videoyu durdurabiliyorum ha ben. Biliyor musun?
Biliyorum.
Öyle özellik var.
Sonra boşuna megabaytım gidiyor. Sen keşke ismini Mobizen oyuncu koysaydın.
Tabii canım.
Mehmet bu kadar yeter değil mi bize blok? Bu kadar yeter mi bize blok?
Hapçı. Ne? Ne kadar?
Bu kadar.
Oha, altmış dörtlüğü ne yapıyorsun sen ayı? Bir tane ev yapsana sen. Küçük bir kulübe yap.
Tamam.
Bir tane kulübe dediğim de biraz büyük ev yap. Güzel bir tane. Geliyorum dur. Bak gel şu kız kas şu crafting table'da.
Onu şunu kıralım. Sen
Chest. Oğlum buraya ne yapıyorsun evi?
nereye?
Mal.
Nereye?
Buraya yapma.
Temiz bir alan mı?
He, kır şu odunları. Ben bir alan, alan, alan seçeceğim. Gel şuraya.
Hepsini kırıyorum o zaman. Chest'i de kırayım.
Kır hepsini al. Boş boş ne yapma onları. Şu pumpkin'i de alalım.
Dur ben yeni balta yapmam gerek ya. Baltam kırıldı.
Ya bu hadi git sonra, önemli değil. Benim de kırıldı. Gel. Aa, yemek var, yemek.
Sen nerede?
Bir tane bir tane şey var.
İnek.
Aa, iki tane inek var.
Domuz buldum. Domuz, domuz, domuz. Küçük.
Kes kes.
Aa, küçük domuz bir şey çıkmıyor ya.
Ha, küçük domuzdan bir şey çıkmaz.
Öldürdüm.
Üstüne bir, bir şey, bir şey geldim sana.
Kim aldı? Ben bir tane ne vuruyorum?
Aa, özür dilerim.
Bak bende bir tane et var. Sende?
Bende yok. Aa, eti bana ver.
Bende şunlar var Emir.
Et, eti bana ver. Eti bana ver. Açım ben.
Hayır ben hayır.
Oğlum ver eti, et. Öleceğim.
İnek, inek, inek.
Kes onu. İki tane eti var. Yiyeceğim onu.
Lan zaten senin şey canın doluyor.
Dolmuyor. Üç, dört buçuk, üç buçukta kaldı.
Öldürdüm.
Tamam.
E, e, dört tane etim var.
Tamam.
Sonra veririm. Benim de karnım aç bak.
Tamam arkadaş. Ne yapıyorsun Alper abi?
Sen neredesin? Oğlum çiftlik
Dur.
Mantık koydum ben, çıkacağım birazdan da.
bulduk. Ev yapmayalım.
Gel.
Domuz.
Ev yapmamıza gerek yok. Buraya taşınalım.
Tamam.
Gel.
Gel benim odamız hangisi? Gel aşağı in, ben zıpladım.
E, ben, ben evimi biliyorum. En büyük evi al. Şuraya al.
Ne biçim ev lan bu?
Ne?
Biz yaptık bunu.
Timur. Evet biz yaptık. Gel buraya Timur, şurası bizim ev.
Burası mı?
Hayır lan.
Öl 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 öl.
Sallamayın lan, köy burası.
Alper abi videodasın. Çık. Neyse.
Köy lan burası.
Köy, evet köy.
Bura, video yeri burası.
Video yeri, video çekiyoruz.
Şimdi ilk başta şunları başlayalım.
Ne?
Chest bende.
Sen crafting table'ı koyayım şuraya.
Tamam.
Gel koy şunları.
Ne yapıyorsun?
Ben mi? İçine de şey yemek koyalım.
Ben bir sürü odun yaptım ha.
Ben chest'in içine yemek koydum. Hayır.
Ben de bir sürü altmış dörtlük var.
E, ya yemek koymadım ya.
Chest nerede?
Yemek koymadım, yemek koymadım.
Chest nerede?
Onları koydum. <gasps> Bir sürü Emir, bunları öldüreyim mi?
Yap. Öldür öldür onların hepsini. Ne Emir? Karıştırma ben Emir'i.
Aa tavuk çıktı.
Bende bir sürü odun var ha.
Tavuk çıktı. Mehmet tek bende bunlar var. Bak yemek olarak. Baksana.
Yemeği ver bana oğlum, çok açım ben.
Bak şunlar var. Elime bak. Elime.
Ben şey taş yapmaya gidiyorum ha.
İstersen benim ekranıma bak bak. Alo. Bunlar var bende.
Tamam. Ben madene gidiyorum. Gel madene, maden bulalım.
Yemekleri alma, koyuyorum.
Oğlum ver ver, düşeceğim şimdi, öleceğim.
He he ya. Al bir tane tavuk vereyim sana. Dört tane etim var zaten.
Ver onları. Dört tane et ver oğlum ya.
Hayır. Dur ben bir şey yapmam gerek ya. altmış dört tane şeyim var benim.
Oğlum çok az canım var. Oğlum çok az şey, çok az canım var hadi.
Ben yirmi tane crafting table yapayım.
Zehirlendim senin yüzünden, hadi hadi ver şunu.
Dur balta yapıyorum. Bunu yapayım.
Tamam yap, ver şu etleri.
Bunu yapayım. Bunu yapayım.
Ver şu etleri.
Oğlum hepsini yeme ama.
Ver şu etleri yiyeceğim.
Hepsini yemeyeceğim. Dur biraz da benim canıma bak.
Oğlum baksana canıma bak. Oha. Bir tane de bana ver. Bir tane daha ye, bir tane bunu benim var. Şimdi bana ver. Bana ver.
Al.
Verdin mi? Oh be biraz. Ama bu çiğ.
Torç yapmamız gerekiyor.
Gel madene gidelim.
Hepsini yeme.
Yedim ikisini de, gel.
Işınlandın sen oğlum.
Gel ben madene gidiyorum. Lan yüzüme kapatma kapıyı.
Ama benim canım full değil, ne yapacağız? Gece oluyor, yatak yapmamız gerekiyor. Burada yatak var mı?
O önemli değil. Gel altını kaz da biraz şey yapalım. Maden.
Aa domuz domuz domuz. İnek var burada.
Tamam varsa vardır.
Söyleyeyim, benim Minecraft'ım durdurabilir.
Sorun değil, tekrar gelirsin.
Tamam Mehmet.
Aslında ben videoyu kes videoyu şey.
Üç tane tavuk buldum. Ev nerede? Mehmet elimde bak ne var.
Aa hiçbir şey göremiyorum.
Elimde çok sürpriz bir şey var.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Gel eve gel.
Arkadaşlar belki görebilir ama ben hiçbir şey göremiyorum.
Benim elime baksana ekrandan. Üç tane tavuk buldum.
Oğlum kurtar lan beni. Adıma bak altta. Lan gitme eve, gitme, beni kurtar.
Lan Slenderman var burada.
Tabii canım Slenderman vardı.
Sen neredesin? Lan sen nereye gittin? Yer altında kaldın.
Ad evet yer al. Oğlum bırakma lan beni burada.
Ben buradayım.
Oğlum bırakma beni.
<laughs> Ölsene o zaman, öl.
Tabii canım, nasıl öleceğim?
Benim üç tane tavuğum var, gel.
Ya, ya gelemiyorum. Bana şey toprak atsana aşağı, toprak at, toprak.
Hayır.
Yukarı çıkmam gerek. Nasıl çıkacağım yukarı?
Dur, crafting table burada mı lan?
Gelemiyorum.
Lan crafting table nerede?
İşte göremiyorsun bir şey. Bana at, çukur kaz at bana.
Sabah olmasını bekle.
Tabii canım. Hiçbir şey göremiyorum lan ben.
<laughs> Ben de hiçbir şey göremiyorum.
Arkadaşlar sabah olduğunda videoyu başlatacağız. Durduruyorum. Boom.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Az sonra videoyu bitireceğim ama dur.
Bana da bir şey at. Taş at bana biraz.
Dur bir dakika. Ben ilk önce yapıyorum kendim. Bana, bana ilk önce şey at, yapacağım kendime. Dur bir tane şey yaptı. Fırın yaptım. Şuraya koyayım fırında. İstersen pişirebilirsin. Bana bir şey bana bir tane şey al.
Eti pişirtiyorum.
Pişir eti.
Nasıl pişiriyor?
Odunla pişirebiliyorsun bak. Otomatik pişiyor zaten. Oğlum hadi ver bana şeyi.
Neye?
Ver bana odun, ver biraz odun.
Tamam. Sen de bana taş ver.
Tamam ben yapıyorum ikimize de.
Bana taş, taş balta ver oğlum. Taş balta istiyorum.
Tamam. Bir tane taş balta.
Aa bitmiş. Etimiz hazır, aldım.
Al. Al dur atıyorum.
Pişmiş et var bende.
Al. Bunu da al.
Sen kılıç yapmadın değil mi baltayla?
Şu an harcama çok fazla lan. Ondan sonra al onların hepsini.
Oo.
Onların hepsini şeye koy.
Ben ben bal, ben ağaç kazmaya gidiyorum. Ya da şey.
Video arkadaşlar burada vid git kes.
O koyun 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 koyun.
Kes ve gününü al. Gün. Gün gerek. Gün.
Çünkü yatak yapacağız.
Bir tane yatak yeter bize.
Öl lan.
Ben uyuyacağım, sana çıkacağım, oynayacağım, tekrar gireceğim. Sonra
Tamam. Chest'e koyarım onu.
gel. Video arkadaşlar burada bitiriyorum. İkinci bölümde şimdi çekeriz, tamam mı? Üst arda arda çekelim.
Tamam.
Videoyu bitiriyorum. Şimdi bir tane daha video çekeceğiz. Bye bye.